Bu tarz etkinlikler şu açıdan önemli. Ben gelecekte insanların aslında hayal etme gücü ve o hayal etme gücünü gerçeğe dönüştürmesinin bir farklılık yaratacağını düşünüyorum. Buradaki arkadaşlara baktığımda da her biri gerçekten çok güzel hayaller kuruyorlar. Birazdan o hayalleri kağıda döküp bizlere de anlatıyor olacaklar.
Kuveyt Türk olarak gelecekte müşterilerimiz olacak olan bu öğrenci kitlesinden bir yandan ne beklediklerini bir ürün fikri olarak alıyor olmak bizim için çok değerli.
Zorlu bir sürecin sonuna geldik. Ekip arkadaşlarımla birlikte çok çalıştık. Bunun yanında sevgili değerli mentörlerimizin eşliğinde başarıya ulaştık. Çok mutluyuz. Kuveyt Türk ailesine çok teşekkürler.